Evet, herkese merhaba sevgili gençler. Siz yarın bu videoyu seyrettiğinizde inşallah açılarla ilgili soruları kolaylıkla çözebileceksiniz. Ben şimdi e, Netbil kitabımızdan bazı örnek sorular açtım. Bir tane de e, yazıcımdan sizin için bir test çıkardım açılarla alakalı. Bunlarla ilgili örnek sorular çözeceğim. Bu video sadece örnek sorular üzerine olacak. Hemen başlayalım. E, Netbil kitabından ev etkinlik kısmından sayfa doksan dört. Şimdi birinci etkinliğe bakıyorum. Verilen açıların ölçülerini ve çeşitlerini yazalım demiş. Şimdi ben size geçen videoda demiştim ki bir kol, açının bir kolu sıfır gösteriyorsa sıfırdan başlayıp yukarıya doğru giderek diğer kolun, diğer e, açının diğer kenarının hangi sayı üzerine olduğunu bulmam gerekiyor. Bakıyorum doksan. Demek ki bu açının ölçüsü kaç dereceymiş? doksan derece. Peki ben size e, geçen videoda bir ipucu vermiştim. Neydi o? Evet, cevabınızı duyar gibiyim. doksan derece özel olarak yazılır. Kare şeklinde bir çizgi çekilir ve ortasına nokta konur. Yani bu açının ölçüsü doksan derecesini unutmuyoruz. Çeşidi de neydi? doksan derecenin çeşidi neydi? Evet, cevaplarınızı duydum. Dik açı. Diğerinin ben sadece çeşidini söyleyeceğim. Siz ölçüsünü yazarsınız. Bakıyorum bir kolu burada sıfırda, diğer kolu doksanı geçmiş. doksanı geçtiğine göre bence çeşidi geniş. Ölçüyü siz yazın. Buna bakıyorum. Aslında hiç kolların hangi sayılara denk geldiğine bakmama bile gerek yok. doksandan küçük olduğu çok belli. O yüzden çeşidi dar. Evet, hemen ikinci etkinliğe geçiyorum. İkinci etkinlikte de saatler var. Saatlerde demiş ki akreple yelkovan arasındaki açıların ölçülerini bulalım. Çeşidini yazalım. Şimdi biraz birazcık kafamızın içerisindeki o güzel organımızı, beynimizi kullanmamız lazım. Nasıl öğretmenim? Şimdi saatin normalde ben e, açının kaç derece olduğunu bulmam için gönye kullanmam lazım. Yani yukarıdaki şu e, aletten kullanıp bu açıları bulmam lazım. Ama ben bunu yapmayacağım. Saatler bana çünkü ipucu veriyor. Şimdi ben sizden şunu istiyorum. on ikiden başlayarak aşağı kadar, noktaya kadar bir doğru çizecek olsaydım eğer ve bu doğru da diğer, diğer kolu da bu açının diğer doğru kolu da üçün üzerine gelseydi bu açı kaç derece olurdu? Bakın dik olduğu çok açık. Yani bu doksan derecelik bir açı olurdu. Ama burada saatin bir ve ikisi sanki bu doksan derecelik açıyı üç eşit parçaya bölmüş gibi görüyorsunuz. E ben bunu doksan derece olduğunu biliyorsam, dik olduğun, dik olduğu için şu çizdiğim kırmızı kollar arasında kalan açının doksan olduğunu biliyorsam ve bunu bir ve iki üç eşit parçaya bölmüşse, şu çizdiğim açılar haline üç eşit parçaya bölmüşse demek ki doksan dereceyi üçe bölersem ben dokuzun içerisinde üç, üç kere üç kere üç dokuz, sıfır içerisinde yoksa eğer sıfırı olduğu gibi buraya yazıyordum. Yani şu parçalardan birinin ölçüsü otuz dereceymiş, doğru mu? Bu da demek oluyor ki evimizde gördüğümüz, sınıfımızda gördüğümüz ve hayatta gördüğümüz, hayatımızda gördüğümüz bu analog saatler, biliyorsunuz bunlar dijital değil, analog saat. Her bir parçasının ölçüsü otuz dereceymiş. E, birinci örneğe bakıyorum. Yelkovan on iki üzerinde, akrep iki üzerine. Kaç parça almış? bir, iki, otuz, altmış. Demek ki bu açının ölçüsü kaçmış? altmış dereceymiş arkadaşlar. E, altmış derece olduğu için, doksandan küçük olduğu için bunun çeşidi nedir? Dar. Bir diğerine bakıyorum. Hiç ya ölçmeme, hesaplamam bile gerek yok. Zaten özel olan ölçüyü koymuş. Bunun ölçüsü kaçtır? doksan. Çeşidi nedir? Dik. Diğer ikisi sizindir. Videoyu durdurarak, kitabınızı önünüze alarak bunların ikisini çözüyorsunuz. Üçüncü etkinliğe geçtiğimde aşağıdaki çocukların kolları arasındaki açıların ölçülerini tahmin edelim. Hemen edelim. Çok basit. Zaten özel olanı koymuş. Kaç derecedir? doksan. Şimdi ben burada kitabın sanki bir hatasını mı gördüm yoksa benden tamamlamamı mı bekliyor anlamadım ama şu kolların üzerlerine bir birer doğru çizersek ve bunları yukarıda birleştirirsek bu açı aynı size söylemiştim Pac-Man'in ağzı gibi oldu sanki. Dar açıdır. E dar açı da doksandan küçük olduğuna göre ben buna tahmini olarak seksen dokuz da diyebilirim. otuz beş de diyebilirim. kırk beş de diyebilirim. Zaten burada tahmin edelim diyor. Ölçelim demiyor. Çeşidi olarak ne yazacağım? Dar açı. Diğer ikisi de iki çocuk da size kaldı. Video izlerken durdurup yapıyorsunuz. Yan tarafa geçtiğimde aşağıdaki öğrenciler yandaki açıyla ilgili olarak bazı bilgiler vermişlerdir. Verilen bilgilerden doğru olanları başındaki kutucuğu işaretleyelim. İşaretleyelim. Basit. Ölçüsü kırk sekiz midir? Evet, kırk sekizdir. Doğru. Dar açı mıdır? Dar açıdır. K M L şeklinde adlandırılır mı? K, L, M şeklinde adlandırılır. Yani şu yanlış. O yüzden bunu işaretlemiyorum. Tamam. Hemen arka sayfaya geçelim. doksan altıya geçelim. doksan altıda aşağıda bir kenarı ve ölçüsü verilen açıları çizelim. Demiş ki sayısal, yani bu sayısı demek, sayısı yüz derece olan A B C açısı, yani bu köşede B olacak. Şurada A olacak. Bir tane de ben doğru çizeceğim. yüz dereceye doğru çizeceğim ve ona da C yazacağım. Hemen çizelim. Sıfırdan başladım. yüz dereceyi buldum. İşte şurada. Tam yüz dereceye denk gelecek şekilde bir doğru parçası çiziyorum.
Ve benim açım oluştu. Yani şu ara yüz derece. Diğer ikisini de siz hallediyorsunuz. İkinci etkinlik, aşağıda ölçüsü verilen açıları açı ölçer yardımıyla çizelim. Gerek yok yapmanıza ama açı ölçeriniz ya da gönyeniz şu aletten varsa evinizde çizebilirsiniz. Tamam. Şimdi Netbil kitabını kapatalım.